Kamil Oruç.
Kamil Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Ben kefenciyim efendim. elli iki yıldır aynı işi yapıyorum. Maliye kayıtım elli iki yıl oldu.
Maşallah. Peki şu anda Kamil Bey, sosyal medyada özellikle çok fazla ateşe dayanıklı kefen satışı var ve vatandaşlar tarafından çok fazla rağbet görüyor. Aksaray'dayız. Şu anda Aksaray'da böyle bir taleple, kefen için böyle bir taleple gelen var mı?
Valla espri olsun diye vatandaş söylüyor. Öyle ateşe dayanıklıdan ziyade yanmaz kumaş değil de ateşe dayanıklı diyoruz da aslı yok. Hepsi aynı yani. E, yaptığı günaha göre biraz ateşine uğraşıyor. Ondan sonra da koyup gidiyor orada bekleyene. Kapıda elemanlar var. Onlara Aksaraylı olduğunu söylesin yeter.
Peki kefen alırken dikkat etmemiz gereken bir husus var mı? Ya da bütün kefenler aynı mıdır? Kefenin farklı kumaşları var mıdır?
Yok yok. Onu bazen geliyorlar. Ha şey diyor abi işte çok iyisi olsun diyor. Vallahi biz çok iyisi diyene de aynısını veriyoruz. Abi bizi hesaplı olsun diyor. Ona da aynısını veriyoruz. Herkes imkanı nispetinde kaç parası varsa o kadar alıp bırakıyor. Yani şey etmiyor. Ama çoğunu zaten e, zenginlerle fakirlerinkini belediyemiz veriyor. Biz orta halliler ve köyden gelen kardeşlerimize bakıyoruz.
Peki gelen vatandaşlardan o sosyal medyada gördükleri kefenden e, duyum alanlar size neler söylüyorlar? Ne tür garipliklerle karşılaşıyorsunuz kefen satarken?
Vallahi telefondan sipariş arayanlar var. Yani onu espri olsun diye arıyorlar da abi işte dolar cebi var mı, euro cebi var mı, zenginler için he kefenin cebi var mı falan diye.
Kefen cebi mi soruyorlar?
Ben de var diyorum onu işte dolar, euro cebi diktiriyoruz efendim diyoruz. O da öyle. Yani sırf bir gülelim vakit geçsin diye vatandaş soruyor. Gideceğini aklı kesince öyle.
Peki işin esprisini bir kenara bırakırsak bütün kefen çeşitleri, türleri aynıdır ve tek tiptir diyebilir miyiz?
Tek tip. Yani şey yok. E, beyaz olması yeterli. Bizde yani Türkiye'de tek işte şunlar.
Gösterelim.
Şunlar. Bir şey yok. Bütün mallar aynı. İşte birisi A marka, B marka, C marka hiç değişmez. Aşağı yukarı üç aşağı beş öyle.
Fiyatı nedir peki? Gelmişken onu da soralım. Kefen fiyatları ne durumda?
Kefen fiyatı. Ya dur, maddi durumuna göre değişiyor. Adam zenginse.
Ne kadardan başlıyor? Ne kadarlık kefen? Yani on liradan başlıyor, yüz liralık kadar kefen var diyebilir miyiz? Siz bize bir fiyat verin.
Abi şimdi bana kefene gelen insanın cebinde kaç lira para varsa bereket versin alır atarım. Ben fazla bir pazarlık da yapmam, sormam da. Ee, kaç liram var? E, şu kadar, tamam bereket versin der geçeriz ama işte adam durumu normalde iki bin lira. bin sekiz yüz ile iki bin arası değişiyor. Ama adamın beş yüz lirası varsa herhalde onu da bırakacak değiliz. beş yüz alıyoruz, bereket versin diyoruz. Onu da veriyoruz. Yani o ortada kalmıyor. Zaten olmasa belediye zaten bedava veriyor.
Peki bu ateşe dayanıklı kefen, kefenin cebi var mı diyen soran vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz? elli iki yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Valla vatanını milletini sevsin, ibadetini yapsın, ateşe dayanıklılık o zaman belli olur.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.